Hummel sponsorluğunda İlkay Gündoğan'ın kariyer geçmişini soruyoruz. Bakalım kimler bilebilecek.
Bochum'la başlıyor altyapıda. Sonra galiba bir Dortmund yapıyor. Sonra City, sonra Barcelona, tekrar City ve Galatasaray en sonunda.
Bravo. Arada Nürnberg'i atladın.
Çok şey dedim, kaçırmışım orayı.
Bochum, Nürnberg, Borussia Dortmund, Manchester City, Barcelona, Manchester City, Galatasaray.
Bayağı seri saydın. Bayağı seviyorsun herhalde. Takip ediyorsun İlkay'ı.
İlkay'ı severim. Güzel bir oyuncu ama Galatasaraylı değilim. Fenerbahçe'ye gelse daha iyi olurdu.
Kariyerine Almanya'da Bochum'da başlıyor. Bochum'dan Nürnberg'e gidiyor bir sene. Sonra zaten oradan Dortmund'a çıkış yapıyor. Oradan City. City'de bayağı kalıyor. Sonra Barcelona'ya gitti bir sene. Döndü City'ye. Şimdi de Galatasaray'a geldi.
Yanlış değilsem ilki Bochum'du. İkincisi Nürnberg olması lazım.
Bravo.
Oradan City'ye geçti. Dortmund pardon.
Bravo.
Dortmund'dan City, City'den Barcelona, Barcelona'dan tekrar City, şimdi de Galatasaray'a transfer oldu.